Kader ve kaza inancı. Kader, sözlükte ölçü, miktar anlamlarına gelen kader, terim olarak Allah'ın evrende olacak olan her şeyi belli bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde önceden programlamasına denir. Kaza, Allah tarafından önceden planlanan bu olayların zamanı gelince programa uygun olarak gerçekleşmesine kaza denir. Örneğin, bir insanın ne zaman doğacağının Allah tarafından önceden planlanması kader, zamanı gelince o kişinin doğması kazadır. Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre yaratması, Allah kainatta yer alan her şeyi bir plan, ölçü ve uyum içerisinde yaratmıştır. Bu ölçülü yaratılışın örneklerini hayatımızın ve yaşadığımız kainatın her alanında görmek mümkündür. Bu yaratılışta hiçbir düzensizlik ve dengesizlik görülmez. Dengeyi bozan insanlardır. Evrendeki ölçü, düzen ve dengeye örnekler. Canlıların yaşamak için oksijen tüketmesi, bunun sonucunda karbondioksit açığa çıkarması, bitkilerin bu karbondioksiti kullanıp oksijen üretmesi. Denizlerdeki tuz oranının, deniz canlıları için uygun ve dengeli bir seviyede olması. Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin, dünyadaki canlıların yaşayabilmesi için en ideal uzaklıkta olması. Gezegenlerin ve yıldızların aralarındaki mesafenin, evrendeki dengeyi ve düzeni bozmayacak şekilde olması. Yağmurun belli bir ölçüye göre yağması. Gece ve gündüzün oluşması. Ayın hareketleri sonucu gelgit olayının oluşması. Ayın dünyaya olan uzaklığı. Atmosfer tabakasının kalınlığı. Dünyanın kendi etrafındaki dönüş hızı. Canlıların solunum sırasında dışarıya verdikleri karbondioksiti bitkilerin fotosentez için kullanması ve bu fotosentez sonucunda oluşan oksijeni canlıların solunum için kullanması. Evrendeki ölçü, düzen ve dengeye Kur'an'dan örnekler. Gerçekten biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Kamer Suresi, kırk dokuzuncu ayet. Güneş ve ay bir hesaba göre, hareket etmektedir. Yıldızlar ve ağaçlar, Allah'a secde ederler. Göğü Allah yükseltti ve dengeyi O koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Rahman Suresi, beşinci sekizinci ayetler. Her şeyi yaratmış, ona bir ölçü, biçim ve düzen vermiştir. Furkan Suresi, ikinci ayet. Geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Her biri bir yörüngede hareket etmektedir. Enbiya Suresi, otuz üçüncü ayet. Gökleri yedi kat yaratan O'dur. Rahman'ın yaratmasında bir düzensizlik göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görüyor musun? Mülk Suresi, üçüncü ayet. Gökten bir ölçüye göre suyu indiren O'dur. Biz onunla, kupkuru, ölü bir memlekete hayat veririz. Zuhruf Suresi, on birinci ayet. O, Reb ki seni yarattı. Sana düzgün ve ölçülü bir biçim verdi. İnfitar Suresi, yedinci ayet. Biz gökten belli bir ölçüye göre suyu indirdik de, faydalanmanız için, onu yeryüzünde tuttuk.
Müminun Suresi, on sekizinci ayet. Güneş de yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu, üstün ve bilen Allah'ın kanunudur. Yasin Suresi, otuz sekizinci ayet. Tırnak işareti nokta nokta nokta. Onun katında her şey bir ölçü, miktar iledir. Red Suresi, sekizinci ayet. Evrendeki yasalar. Fiziksel yasalar, madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, yapısı, hareketi ve maddeler arası ilişkiler ile ilgili prensiplerdir. Fiziksel yasalar deneye, gözleme ve araştırmaya dayalı olduğu için evrensel ve değişmez bir niteliğe sahiptir. Fiziksel yasalara örnekler: suyun kaldırma kuvveti, yerçekimi kanunu, gök cisimlerinin hareketleri, doğa olaylarının, yağmur, kar, rüzgar, deprem ve benzeri oluşması, suyun yüz derecede kaynaması, gece ve gündüzün oluşması, gök cisimlerinin birbirine olan mesafesi, gök cisimlerinin yörüngelerinin olması. Onlara bir delil de gecedir ki biz ondan gündüzü sıyırıp çekeriz de birden karanlığa gömülürler. Güneş de, bir delildir onlara, akar gider yörüngesinde. İşte bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın yaratmasıdır. Yasin Suresi, otuz yedi kırkıncı ayetler. Onun varlığının delillerinden biri de denizde dağlar gibi yüzen gemilerdir. Şura Suresi, otuz ikinci ayet. Güneş ve ay belirli bir hesaba göre hareket etmektedir. Rahman Suresi, beşinci ayet. Biyolojik yasalar, canlıların yapısı, beslenmesi, korunması, gelişmesi ve üremesiyle ilgili yasalardır. Allah, canlıların yaratılışını ve yaşamlarını biyolojik yasalara bağlamıştır. Biyolojik yasalara örnekler: etle beslenen hayvanların çene yapılarının otla beslenenlerden farklı olması, develerin çöl iklimine uygun yaratılması, kuşların uçmak için kanatlarının olması, kutup ayılarının kalın kürklerinin olması, hayvanların bir kısmının yumurtlama, bir kısmının da doğum yoluyla üremesi, bitki tozlarının rüzgarlar sayesinde taşınması ve bu sayede bitkilerin birbirine aşılaması, balıkların suda solunum yapabilmek için solungaçlarının olması, bazı hayvanların hava ısınıncaya kadar kış uykusuna yatması, vücudumuzdaki sindirim ve boşaltım sistemi. Ey insanlar! Biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İşte o suyu, belli bir süreye kadar sağlam bir yere yerleştirdik, sonra da ona ölçülü bir biçim verdik. Mürselat Suresi, yirmi yirmi üçüncü ayetler. O, insanı alaktan, embriyodan, yarattı. Alak Suresi, ikinci ayet. Allah her canlıyı sudan yarattı. İşte bunlardan kimi karın üstünde sürünür, kimi de iki ayağı üstünde yürür.
Allah dilediğini yaratır. Nur Suresi, kırk beşinci ayet. Toplumsal yasalar, toplumsal olaylar arasında var olan sebep-sonuç ilişkisini gösteren yasalardır. Toplumsal yasalar ayrıca insanlar arasındaki ilişkileri ve etkileşimi ele alır. Toplumsal yasaları bilmek ve bu yasalar doğrultusunda hareket etmek, insanların birbiriyle uyum içerisinde yaşamalarını sağlar. Bu da huzur ve güven ortamını beraberinde getirir. Toplumsal yasalara örnekler. Sanayileşmenin artması ve tarımsal üretimin azalmasıyla köyden kente göçün hızlanması. Eşitliğin olmadığı toplumlarda karmaşa yaşanması. Gelir dağılımının adil olmadığı toplumlarda huzur ve barış ortamının bozulması. Kuraklık sonucu göçlerin yaşanması. Bireylerinin iyi bir eğitim aldığı toplumlarda huzur ve güven ortamının olması. Tırnak işareti nokta nokta nokta. Sen Allah'ın yasasında, sünnetullah'ta, hiçbir değişiklik bulamazsın. Fatır Suresi, kırk üçüncü ayet. Her toplumun, belirli, bir eceli vardır. Ecelleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilirler ve ne de bir an öne alabilirler. Araf Suresi, otuz dördüncü ayet. Onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı? Fatır Suresi, kırk dördüncü ayet. Kader ve kaza inancı. Kader, sözlükte ölçü, miktar anlamları.